Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Serseri Mortis günü. Belki de oyunun en güzel skinlerinden biri olan bu Serseri Mortis kostümünü bugün alacağız arkadaşlar. Ve bunun yanında ben bugün siyah tavşan Penny'yi almak istiyorum. Bu da yıldız kostümü, artık param var görmüş olduğunuz gibi. Alacağım. Ondan sonra Serseri Mortis'in gelmesine 7 dakika var. 7 dakika sonra Serseri Mortis'i almak istiyorum. Siyah tavşan Penny'yi alalım. Hesabımız gerçekten kostüm olarak daha da maxlansın diye düşünüyorum. En sevdiğim kostümlerden biri. Oyun içinde sürekli gördüğüm fakat ulaşamadığım bir kostümdü. Nihayet kendisine kavuştum. Çok seviyorum seni siyah tavşan Penny. Bu arada arkadaşlar Supercell'in yine kupa yarışı var. Bu ayın 23'ünde, yani Mayıs 23'ünde mutlaka katılmayı unutmayın. Yine toplam ödül 50.000 TL ve yine ilk 500 kişi kazanıyor yani. Bayağı iyi. Açıklama bölümündeki linkten mutlaka ulaşın, bence katılın yani, çok önemli. Siyah tavşan Penny'yi denemek istiyorum. 5 dakika içerisinde de Mortis gelecek. Bak Penny'lere bir bakar mısın abi? Tavşan Penny çok klas gözüküyor. Siyah tavşan Penny çok güzel gözüküyor. Penny biraz bunların yanında yetim kaldı ve Elf Penny. 4 tane Penny kostümü var. Hepsi birbirinden güzel. Ben siyah tavşan Penny'yi bir alayım. Ve buradan haritamızı, ıssız şelale mi? Haritayı beğenmedim ya. Ha, çift hesaplaşma girmişiz. Okey. Bakalım ne olacak ya. Gerçekten merak ettim. Şöyle bir vuralım bunlara. Güzel güzel. İyi vurduk. İyi vurduk. Gerçekten iyi vurduk. Şöyle. Ah, adam iyi çıktı, vurdu oradan bize. Helal olsun. Penny'lerin en güzel kostümü olmasına rağmen oyunun en güzel kostümü olduğunu pek söyleyemem açıkçası. Ama yine de çok güzel bir gideri var. Ama az sonra alacağımız Serseri Mortis oyunun en güzel kostümlerinden biri. Bu arada bugün bir duyuru yapmak isterim. Neyse, Serseri Mortis'i alayım, ondan sonra bunun duyurusunu yapayım. Şöyle koyuyorum. Lan. Güzel güzel güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır, o bana vurabilir. Hayır. Abi beni kurtar. Hayır, ne yapıyorsun ya? Hala ulti açamamışsın sen. Ne yapıyorsun sabahtan beri? Güzel, neyse. En azından onu aldı. Onu da alabilirsin. Güzel, ikinci olmuşuz lan. Bence iyi, bence iyi. Şunlar bizi ilk olarak öldürmüştü değil mi? Tamam, güzel. Artık şu dön de döneden al şunu. Şu bir. Hadi be. Ulan üzerine at. Neyse, güzel güzel. İkinci olmamız çok iyi. Harika. Siyah tavşan Penny'yi gerçekten ben tavşan Penny'yi çok seviyorum. Ve bakalım dükkana sadece 3 dakikası kaldı. Bugün saat 3.30'da Nonolive'dayız arkadaşlar. Nonolive'da tam 10 kişiye ya Brawl Pass alacağım ya da Serseri Mortis alacağım. Mutlaka 3.30'da Nonolive'e bekliyorum. Nonolive sponsorluğunda olacak zaten. Tam 10 kişi abi. Aşağıdaki linke tıklayıp katılabilirsiniz ve 10 saniye kaldı. Hadi bakayım Serseri Mortis gel. Hem bu hesabı alacağım hem de Assassin'in hesabını alacağım bu Serseri Mortis'i. Ve geldi şu anda Serseri Mortis. Market tamamen yenilendi. Ve Serseri Mortis'imizi buradan abi ooo.
Abi ne yapıyorsun? Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama. Abiciğim ben bir dakika gelişini bir daha görelim şunun. Lan! Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu Serseri Mortis'in hatırına bu videoya en az 75.000 like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hak ediyor ama skin'e bak ya, kostüme bak ya. 150 taşa değer. Gerçekten sırf yaptığı hareketlerle bile değer yani. 150 taşı Serseri Mortis'e veriyorum. Ve Serseri Mortis'in dönmesine bak be. Oo, au, uf. Vallahi yenilme animasyonunu da çok merak ediyorum. İlk önce burada bu hesapta yenilme animasyonuna bir bakalım. Ondan sonra Assassin'in hesabına geçeceğiz. Orada galibiyetlerimizi rahat rahat daha rahat alırız. Rockabilly Mortis var. Fötr şapkalı Mortis var. Gece cadısı Mortis var. Serseri Mortis var. Ve Mortis var. Bence Serseri Mortis açık ara farkla en iyisi Mortis'lerin arasında. Ve seçiyorum. Hemen hızlı bir şekilde şurada tek hesaplaşmaya alıp yeniliyorum abi. Evet. Direkt gidip yanımdaki arkadaşa öleyim. Ve rahata kavuşayım yani. Şöyle gel öldür beni kardeşim. Öldür beni. Ne yapıyorsunuz? Öldürsenize beni. Tamam, güzel. Kupa kaybettik ama problem değil. Çıkışımızı verelim ve kılıcı şey yapıyor. Çekmeye çalışıyor. <laughs> Çekemiyor, kaldıramıyor kılıcı oradan. Güzelmiş. Güzelmiş. Ve duruşu da çok güzel. Bak burada da öyle mi duracak? Bakayım. Yok, burada öyle durmuyor. Öyle duruşu, kılıcı iki elle sarılması kılıca çok güzelmiş. Ve Asel'in hesabına geçtim. Asel'in hesabında da Serseri Mortis var. Şu anda Serseri Mortis'e yeni kostüm teklifi satın almak istediğini eminim tabii ki ya. Manyak mısın ya? Alınmaz mı? Alınmaz mı? Aslansın Mortis be. Gerçekten çok iyi. Ben şunu da alıyorum bu arada. Bunu da alayım. Arttırılmış arttırıcı. Tamam. Şu Barbar Kral Bulu'u da alayım. Almamışım. Yani niye almadım ki bilmiyorum. Ve Mortis'imizi buradan Serseri 5 tane Mortis kostümü de burada varmış. Abi ben ne yapıyorum ya? İki hesap birden kostüm bakımından kasılır mı anlamadım. Serseri Mortis'imizi alalım. Issız şelalede tek hesaplaşma oynayalım bakalım. Gerçekten merak ediyorum yenmeyi, oynama animasyonunu, her şeyini merak ediyorum. Gel bakalım. Gel abi. <clears throat> Şu tarafa doğru bir gidiyorum ya da bu tarafa doğru bir gidiyorum. Max var burada. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Güzel. Ama dur. Ama dur. Vurma. Bir tane bile vurma. Çok güzel. İyi kaçtım da. Şey gelecek. Şey gelecek. Tamam. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bugün Nonolive'a geliyorsunuz abi. Gelin mutlaka. Tam 10 kişiye diyorum. Bence çok avantajlı. Brawl Pass de isteyebilirsiniz benden. Serseri Mortis de isteyebilirsiniz. İkisi de olur yani. Şöyle geldim abi. Sana bir tane döndüm. Allah. Aha. Ultisini gördün mü? Abi. Abi ulti. Lan. Allah belanı versin, dur. Dur. Bir an şey yaptı ya. Bir an böyle dondu. Başka yere bastım mouse'la beraber. Ultisi çok güzel.
Ultisi çok güzel. Seninle dost olalım. İçeride kim var? İçeriye bakamıyor muyuz seninle? Ya şimdi seninle savaşsak içerideki gelip bizi öldürecek, buna eminim. Ha, içeride Tera var. Tamam, Tera'dan yana sıkıntı çıkmaz ya. Ama Tera artık yavaş yavaş geliyor. Sen de mi geçtin içeriye? Tamam, geldim. Geldim ikiniz için de. Tera 1, 2 ve Tera'yı böyle böyle aldım. Çok güzel. 3 yük bende var. 3 yük sende de var. Sen de şimdi ateş etmeye başlayacak bana. Tamam, orası yıkıldığı anda. Okey. Abi sen de her an bana ateş edebilir. Sen de nasıl haklayabilir? Aynen böyle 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 böyle. İşte bu. İşte bu. Yenme animasyonunu ver bana. Ver bana yenme animasyonunu. İnanılmazsın ya Serseri Mortis. Ben gerçekten çok beğendim. Bir kere daha oynamak istiyorum Serseri Mortis'le gerçekten. Aha! Şaka mı bu? Gerçekten şaka mı bu? Geliyorum. Geliyorum. Geçmiş olsun kardeşim ya. Gerçekten üzüldüm. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Diğer maça girersin. Atıcı olarak Mortis'le de karşılaşmazsın ya. Aa, bir tane daha sen de mi buradaydın? Sen de mi buradaydın? Öldün ki. Ama dur, Penny var orada. Penny var orada. Şöyle güzel. Penny var ya, az fırsatçı değilsin. Şimdi seni öldüreceğim. Gel biraz da gel. He, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Al. Ha abi çok güzel kum fırtınası gibi bir şey yapıyor. Kum fırtınası galiba o. Aynen, kesinlikle kum fırtınası. Brock var. Şöyle bir gidiyorum. Tamam. Şöyle he, tamam, harika. Burak korktun mu Burak? Burak korktun mu benden? Korktun. Korktun da işte belli etmiyorsun. Belli etmiyorsun. Ultisini açacak. Her an ultisini açabilir. Atla, tamam, atışlarını harcadı. Atışlarını harcadı. Ultisini önemli değil. Önemli değil. Ultisini yanlış yere atacağına emindim zaten. Mortis çok seri olduğu için ulti tutturmak Mortis'e öyle kolay değildir. 4 yük birden yaptık. Şimdi içeride midir dışarıda mıdır? Direkt Bull varsa direkt kesecek bize. Shelly varsa kesecek bizi. Ben direkt dalıyorum içeriye. Aa, Mortis varmış. Mortis varmış. Tamam. Öldün ki sen. Aksesuarla mı öldüreyim seni? Fark etmez ya. Her türlü ölmüştü zaten bu adam. Güzel Mortis oynadık ha, iki maç üst üste. İyi. Bir tane daha oynayalım. Güzel olsun, daha güzel olsun. Gel bakalım abi. Evet, Mortis'imiz. Senle dost olalım ama ben seni keserim. Dostluk mostluk kabul etmiyorum. Hayır. Sosujopi. Sosujopi. Nonolive'a mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Cidden. Nonolive'a gelin. Bugün saat 3.30'da Nonolive'la güzel bir çekiliş yapalım. Kura yapalım. Uzaklaştır beni aslansın. Alırdı beni ha uzaklaştırmasaydı. İyi ki uzaklaştırdı yani. Tamam. Sen gelecek misin bana? Geleceksin değil mi bana? Çok güzel. Ama yavaşlattı beni bu. Bunlar arkadaş mı? Ha, bunlar arkadaşmış. Bittim ki ben. Şöyle gittim. Güzel. Birbirlerini sattılar. İlk fırsatta. Güzel.
Ve kansız dönüyor, gördün mü? Of abi Gale çok enteresan ya. Ne yapacağız Gale'a? Tamam gel gel gel. Artık gel. Artık öldün gibi değil mi? Artık lan. La! Abi inanılmaz. Abi inanılmaz ya. Nereden geldin sen ya? Neyse, sağda solda iki tane video var. İkisinden birine girebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir karikatür var. Tıklayıp mutlaka kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.